Stars oynayacağız. Evet, Brawl Stars'a yeni oynuyoruz. Kardeşim on altı kupa, ben on altı kupa. Hemen şimdi kodumuza katılıp geliyoruz arkadaşlar. Kutu açacağız. Yani birkaç kutumuz var. Dua edin bir Poco çıksın bari. Önce kardeşim açacak. Birinci sezonunu kutladı, gelmedi ve kardeşime Nita.
Gelme. Nita.
Tabii Nita ile ben oynayacağım.
Ya ben oynayayım lütfen.
Ben oynayayım. Benim karakterim.
Tamam, dur şimdi ben büyük kutu açıyorum arkadaşlar.
Karşım büyük kutu açıyor arkadaşlar.
Açtım.
İki yazdı.
Yazdı. Gelebilir. Gelmedi.
Gelmedi. Gelmedi. Şimdi arkadaşlar benim sıram. Bakalım bana birisi çıkacak mı? Bırakıyoruz. Çıkmadı ve videoda karakter çıksa ne iyi olur. Ben de Nita'mı alıyorum.
Nita.
İşte güzel. Şimdi yani iki kutum var.
İki kutusu var.
Önce büyük kutu geliyor. Hadi. Hadi. İki yazdı arkadaşlar ama gelmeyecek. Sorun niye? Çünkü iki karakterim.
Çünkü kutu falan yazmadı. Bakma abi lütfen.
Allah'ım inşallah gelir ya.
Gelmedi.
Şey gelmedi arkadaşlar. Sinir bozucu, sinir bozucu ama yapacak bir şey yok. Sizlere birkaç maç yapacağız. Şimdi şöyle dolduralım. Hemen ücretsiz bir şey verdi. Neymiş? Savaş kutusu. Savaş kutusu veriyordu.
Bana da.
Hadi önce kardeşim atsın.
Hadi ikimiz birden açalım lütfen.
Yok yok öyle kötü oluyor.
Açtım. Hiçbir şey gelmedi.
Karşıma hiçbir şey gelmedi. Bana da hiçbir şey gelmeyecek. Barley arkadaşlar. Seviniyorum çünkü üçüncü karakterim. <laughs> Barley'i çıkarıyoruz.
Benim
Karşım o zaman Nita ile oynayabilir. Ben Barley ile oynayacağım. Güzel. Barley güzel oldu. Şimdi arkadaşlar biz iki maç yapsak hesaplaşmaya açacağız. Savaş kutusundan belki karşıma bir şey çıkar. Yani üçüncüde elmas alacağız. Elmas hiçbir şey yaramayacak. Yani daha iki kademe sonra biz bir şey açacağız. Büyük kutu. Bir büyük kutudan inşallah çıkar diyelim. Videoda karakter çıktı şu an çok mutluyum. Hmm. Arkadaşlar.
iki Nita bir Barley başlayalım.
Şöyle kaplı. Oo, geliyor dikkat geliyor dikkat geliyor dikkat. Alma alma işte. Ben şurada köşede duruyorum.
Bu videoya bir dört like gelir mi?
Aynen bu videoya bir dört like gelir mi acaba? Hayır. İkisini öldürmem. İkisini öldürdüm. Üçüncüsü kardeşim. Allah'ım ben kaçıyorum. Hayır. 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 Ben öldürdüm. Bak. Benim ayısı. Bu sen iki ay attın. Evet birisini arkadaşımız atmış yani yanımızdaki.
Benim ayım şu anda yerle ölüyor.
Go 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 go. Bekleyelim bakalım.
Benim ayım hala oldu.
Hop.
Oha.
Pompa gönderdi. Şöyle bakın şurada Spike var, görüyor musunuz? Oyunu tanıyorum. Eskiden oynadığım var mı? Var. Biraz tanıyorum oyunu ben. Kardeşimle beraber.
Ben eskiden oyunda seksen üç olmuş.
Öyle. Ama kasmamıştı aslında. Yani çok kasmamıştı.
Ama işte
Aynen. Ama oyunu hiç çok bilmiyoruz yani. Değil mi? Şimdi arkadaşlar birinci olduk.
birinci olduk yay.
Karşım savaş kutusu açıyor. Bakalım ona kim çıkacak. İnşallah bir kişi çıkar diyoruz. Karşıma da videoda. İş sesi açalım.
Rosa!
Rosa! Kardeşime keşke ses açsaydı güzel bir ses çıksaydı. Neyse. Kardeşime de aynen kardeşime de Rosa çıkıyordu.
Rosa çıktı.
Bayağı iyi arkadaşlar. Bakın arkadaşlık isteği gönderdim kardeşime.
Kabul edeyim. Ben resmimi Rosa yapacağım.
Benim de bir savaş kutum var ama hiç kimse çıkmayacak. Açıyoruz. Hoppa. Tamam geçelim. Şimdi bir maç sonra açıyor muyuz acaba? Aynen bir maç sonra e, açıyoruz arkadaşlar şeyi.
Hesaplasana.
Hesaplaşmayı e, alıyoruz. Hadi bakalım. İyi oynuyor.
Yani bu video biraz on dakika olur ya.
Yani en fazla bir on dakika.
Bu video dört like.
Emek veriyoruz arkadaşlar sizin için. Brawl Stars indiriyoruz, kutular açıyoruz. Karakter çıkarıyoruz, şansımızı kullanıyoruz.
Hayır.
Rosa öldürür Primo'yu. Kardeşim Rosa. Ben daha bir oynuyorum.
Adımda, adımda Tefik. Benim adım da Ahmet.
Öldüm. Kaç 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 kaç. Elmaslarımı al. Geliyorum yardıma. Ölme. Öldüm yardıma geldim.
Evet.
Tamam arkadaşlar maçı biz yendik sanırım. İnşallah yenmişizdir. Şimdi öldürelim.
Hey.
Maçı yendiğimiz yendik yani. E Barley'li iki yaptım. Güzel.
Yay. Yendik maçı.
otuz. Şöyle hesaplaşmayı açtık arkadaşlar.
Arkadaşlar şeyi açıyorum. Ee, neydi? Siz söyleyin. Savaş kutusu. Sesi açtım.
Sesi açtık arkadaşlar. Bir dakika. Onun yanına koyacağım arkadaşlar. Bir karakter çıkarsa anlarım.
Çıkmadı ya.
Çıkmadı be. Çıksa iyi olurdu ama.
Hesaplaşmayı açtık.
Sen niye yirmi dört kupasın?
Yok ki.
Şimdi yanlış gösteriyor demek ki, neyse. Şimdi
Bende de bak seni yirmi dört gösteriyor. Ona şöyle.
ne beni on altı zaten. Egal. Şimdi arkadaşlar. Sizinle beraber bir maç açıyor muyuz acaba bir maç sonra? Aynen, bir maç, bir maç sonra savaş kupası açacağız.
Aynen.
Sen kimi alacaksın bu maçta?
Rosa.
Time to take care of the weeds.
Nita'ya bir. Bir gün Rosa yirmi
Ya yani bugün e, bir Brawl Stars videosu iki tane gelmesini umuyorum.
ya da on.
on tane falan.
Sen onu Arkadaşlar um, ve abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Sizi seviyoruz ve ben.
Bye. <laughs> Ve arkadaşlar Brawl Stars'ı size tavsiye ediyorum. Güzel bir oyun. Oynayabilirsiniz ama lütfen bize yorumlarda dalga geçmeyin artık sonuçta. Yani sonuçta oyunu yeni çektik.
sekiz yükümüz var abi.
Bunlar bizim.
Ay. sekiz yükümüz var.
Barley'i gördünüz. Hayatta öldüremeyeceğiz. Ve işte on üçlükte tamamladık şu yerdeki alırsak. Arkadaşlar on elmas oldu bende şimdi.
Ve on elmas alıyorum.
Evet. Ben de e, önce on elmasımı alacağım.
İkimiz birden açalım ya lütfen.
İkimiz birden açıyoruz arkadaşlar kardeşimle.
Ay şurada şöyle koy telefonu.
Tamam koyayım. Koydum.
Şöyle.
Hazır mıyız?
Dur şu, şuradan.
Bir.
Bir, iki, bekle.
Kardeşime çıkmadı, bana da çıkmadı.
Tamam.
Şanssızlık işte.
Bir.
Bakalım bir maç sonra arkadaşlar ben koltuğu açmıyorum. İki maç sonra. <laughs> Hadi.
Aynen.
Time to take care of the weeds.
Ben Barley'i alacağım.
Şivarlı, şivarlı. Arkadaşlar, um, unuttum.
Ne? Şurada arkadaşlar şu iki kutu.
Abi lütfen şunları ikisini ben kırmaya çalışacağım.
Tamam.
Diyorum.
Rosa geliyor, dikkat et.
Rosa hiçbir şey değil.
Sen de Rosa.
Gel buraya. İkisini de birden öldüreceğim. Gel buraya. Rosie. Rosie.
Öldü o da.
Abi şunları alırsak maçın sahibi.
Ay seni çok çok öldürdüm. Sen geber. Poco gördüm, Poco Poco yardım. Bak burada Poco var.
Ne? Al.
Abi ölüyorum. Nasıl ölüyorsun? Oğlum lütfen kaçmasana.
Abi benim canıma.
Arkadaşlar Nita bebek gibi kaçıyor. Ama Nita'yı seviyorum ben ya. Nita adam. Ama Nita kızdır arkadaşlar. Çünkü kız. Mantık.
Abi benim canıma bak.
Benim de canıma bak. Barley'in canlı hiç böyle gördünüz mü arkadaşlar?
Dur arkadaş oluyor. Ne yapıyor lan bu?
Herhalde kendini kendi kendine kendini öldürmeye çalışıyor.
Kendi kendine kendini öldür.
<laughs> Barley'im arkadaşlar. Üç rütbe oldu.
Benim Rozam dört.
Tam elli oldum ya.
Ben
Şimdi ee,
Ben Shelly alacağım. Así me gusta.
Şalım. Man ben de bir Nita'yı alacağım. Bu arada yoruma en sevdiğiniz Brawl Stars'çıyı da yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Benim Spike. Benim Spike.
Benim de Crow arkadaşlar.
Ciro.
Rodri geldi abi, bunlar kim ya? Hayır yardım et, bak şurada kaç kişi öldürüyorum.
Bana baksana, ben ölüyorum.
Öldün mü?
Evet.
Kaç o zaman, ben ayva yedim. <laughs>
Arkadaşlar bu videoya
En az bir on like. Oha.
yok. altı like.
Selam Poco'cuk. Öldüremedim. Ayımı yolladım. Ayım hepsini biçer. Bitti de ayımı da biçecekler gibi. Ayım bitti diyor.
E, ben öldürdüm.
Arkadaşlar bu çok saçma bir maç oldu ya. Orada cinnet getirdi bütün kapıyı. Ben bugün koltuğu açamadım ama büyük kutu açıyoruz.
Aynen.
Koltuğu açmamıza son bir maç kaldı arkadaşlar.
Abi ikimiz yine birden açalım.
Aynen ikimiz yine birden açacağız arkadaşlar.
Dal büyük kutuya.
Daldım büyük kutuya.
Bir, iki, üç.
seksen altı yazdı.
Bana oğlum niye hiç ikimize de seksen yazdı, bana seksen dört yazdı.
Çüş. Ama karşıma da çıkmadı, bana da çıkmadı. Ne işte.
Aynen. Ha, ne çıkmadı?
Bana Ana bana iki yüz. Aa, kardeşime de çıktı arkadaşlar bana.
Aa, bana da. Arkadaşlar. <laughs>
Kardeşim ve ikimize de jeton katlayıcı çıktı.
Evet.
Bu güzel. Bu güzel.
Yay. Seninkini görüyorlar zaten ama benimkini göremiyor.
İki kademe sonra gene büyük kutu. Belki savaş kutusundan bir karakter çıkar.
Abi otuz taş toplarsak şey dükkandan Ender Savaşçı alabilirim.
Ender Savaşçı. Yani benim bana göre en iyi Ender Savaşçı El Primo veya Rosa.
Rosa is my name, Botany's my game.
Yani ben Primo isterim çünkü ben de Rosa
Ben.
Son maç.
Son maç Colt'la ben oynayayım.
Tamam.
Ee, savaş kutusundan
Hello, hello, hello.
Gelebilir.
savaş kutusundan bu adam çıksın arkadaşlar. Ama çıkmasın kendisi. <laughs>
Aa, sende Ender Savaşçı yok, bende var.
Ha?
Bende var Ender Savaşçı dükkanda.
Bende yok.
Hadi hazır olalım abişko.
Ben Barley'i alıyorum ya.
Dur bakayım biz. Umut bana arkadaşlık geldi. Umut. Umut.
Umut, Umut Bulut.
Umut Bulut.
Tanıyorsanız like atın arkadaşlar.
Umut Bulut'u ben tanımıyorum.
Ben ben tanıyorum.
Like atmıyorum.
Futbolcu tanıyorum.
Ha.
Şey diyor, Asime Gosta. Şaka yapma, söylemiyorum. Tamam, bu kutuların hepsini biz kırırsak biz zaten şampiyonuz.
Yani seni öldürsün şampiyon. Şampiyon.
Oo, ortaya çok güzel kişiler kaldırdım. Maçı kaybettim. Nedir lan o? Şurada. Saklanma gel buraya. Öldürdüm.
Bir kazandık, on oldum.
Wow, on dört dakikalık video oldu.
Bir şey olmaz değil mi?
Şu an bu son maçımız olsun arkadaşlar.
Son, son bir
Yok son. Sonra gene çekin. O. Hop. Bu da öldü arkadaşlar. Köşeye.
Köşeye sıkışmış.
<laughs> Evet ve ben koltuğu açtım arkadaşlar.
altmış sekiz bana verdi. Sen
Bana da kırk sekiz verdi.
ben de açtım koltuğu. altmış sekiz kupayı.
Ve arkadaşlar gene jeton katlayıcı alacağım. Neydi? Yüzde tam. Evet.
bir, iki, üç, go!
Bir videoda da kaç karakter çıkardık? Yani çıkarmadık aslında. Gelenler de var da. Bir, iki, bir videoda üç tane karakter çıktı.
Bende de bir, iki, üç.
Karşı ikimiz de aynı kupadayız. O da altmış sekiz kupa. Hadi bu da benden size kıyak olsun.
This is too easy.
Sonra bir şey açmak istiyorum.
Brawn and
Ya da
Yes! Let's go get him.
ee, ben böyle şimdi yapasım geldi, bilmiyorum neden.
Let's do this.
Son maçımız olsun.
Sonra yine bir video gelecek bizim Brawl Stars.
Aynen.
Dorin dorin. Dediğimiz gibi bu videoya dört, beş, altı like gelsin.
Aynen, bekliyoruz sizden. Bomba gibi bir süper like.
Aynen. İkisinde de ben şeyi öldürmeye deneyecek ama ultim yok. Ölüyordum. Aldım ki ben aldım onu ki ben aldım onu ki ya. Şöyle öldürecek beni. İki dakikalık bir geldi arkadaşlar.
<laughs>
Hayır. Abi.
Tamamdır. Evet arkadaşlar.
İnşallah kutu açıyoruz. Kutu açamadım.
yirmi oldu. <laughs>
Let's go get him.
yetmiş yedi kupayız.
İkimiz de kardeşim. Açımız kupaya da birkaç
Bir milyon gün var.
kadar da yok ya.
Ve son maçta yapalım.
Bakıyoruz.
Lütfen abi.
Bir dakika arkadaşlar. Ben bu kardeşim son maç dedim. Şu anda arkadaşlar son maç yapıyorum. Maçı çabuk yapmamız lazım yoksa bu video yarına kadar yüklenmez. on yedi dakika.
on yedi güne yüklenir. Değil mi?
Aynen.
Çabucak yapalım hadi arkadaşlar. Maç bitti. E, görüşürüz, bay bay.
on yedi on beş arkadaşlar. Yani düşünün on yedi dakikadır biz oynuyoruz.
Aa.
Cidden doldu.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.
Sizi seviyoruz.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Aynen.
Ve bay bay.
Bay bay.
Kapatamadım. Çünkü arkadaşlar galiba kutu açıyoruz.
Ben açamıyorum.
Karşıma açamıyorum ama ben bir tane savaş kutusu açıyorum. Hemen açıyorum. Bay bay. on dokuz dakikalık video oldu arkadaşlar.
on dakika.
Sizi seviyoruz.
Bay bay.
Bizi sevin, bizi sevmeye kalmayın. Peace.